Merhaba arkadaşlar. Mayoz bölünme testlerimizi çözmeye başlayacağız. Bu kısım eksik kalmıştı. Evet, hemen başlayalım. Siz de benimle birlikte ellerinize kalemlerinizi alın. Aldığım notları renkli kalemle siz de üzerlerine lütfen yazın. bir. Yanda iki çocuklu bir ailenin fotoğrafı verilmiştir. Erkek çocuğun kulak yapısı, göz yapısı ve saç yapısı anneye benzerken saç rengi, burun yapısı babaya benziyor. Kız çocuğunun ise kulak yapısı ve burun yapısı anneye benzerken göz yapısı ve saç yapısı babaya benziyor. Yani anne ve babadan belirli özellikleri almışlar, değil mi? Üçüncü çocuklarının erkek olacağını öğrenen aile abisiyle aynı fiziksel özelliklerde olmasını bekliyor. Fakat doğan erkek çocuğun fiziksel özellikleri diğer iki kardeşinden farklı oluyor. Bu durumun nedeni aşağıda söylenenlerden hangisiyle en iyi şekilde açıklanır? Şimdi burada bize neyi göstermiş arkadaşlar? İlk olarak hangi üreme çeşidi var? Eşeyli üreme. Eşeyli üreme için üreme hücrelerinin oluşması gerekiyor. Bu üreme hücreleri de hangi bölünmeyle? Mayoz bölünmeyle oluşuyordu, değil mi? E burada kız çocuğun annenin aynısı olmadığını, erkek çocuğun ise babanın aynısı olmadığını, aynı zamanda üçüncü çocuklarının da erkek olacağını öğrenmiş ve abisine benzemediğini, yani sadece kardeşlerinden belirli özellikler alabilmiştir, değil mi? Diğer iki kardeşinden farklıymış. Bunun temel sebebi neydi? Üreme hücrelerini oluşturan mayoz bölünme esnasında arkadaşlar ne gerçekleşiyordu? Çeşitliliği sağlayan crossing over olayı gerçekleşiyordu. Yani parça değişimi. Bu sayede biz anne ve babamızın birer kopyası olmuyorduk. Kendimize ait özelliklerimiz oluyordu. Seçeneklere bakalım. A. iki N kromozomlu hücrelerin mayoz bölünme geçirmesi sonucu N kromozomlu eşey hücrelerini oluşturması. Bu neyi sağlıyordu arkadaşlar? Tür içindeki kromozom sayısının sabit kalmasını sağlıyordu. Yani buradaki açıklama tür içindeki kromozom sayısının sabit kalmasının açıklamasıdır. Bu yüzden A olmaz. B. Mayoz bölünmenin birinci kısmının sonunda homolog kromozomların birbirinden ayrılması demiş. Hayır, biz burada neyi arıyoruz? Parça değişimini. Birbiri üstüne sarılan homolog kromozomlar aralarında parça değişimi yaşanması demiş. Evet, cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. D. Gerçekleşen mayoz bölünme sonunda dört yeni eşey hücresi oluşması. Evet, dört yeni eşey hücresi oluşuyor ama bu oluşan hücreler hem birbirinden hem de ana hücreden farklıdır. Bunun nedenini sor, soruyor zaten soru bize. O yüzden Denizli'de olmayacak. iki. iki N eşittir dört kromozomlu bir üreme ana hücresinin mayoz bölünme aşamaları verilmiştir. Görselde verilen aşamalara bakılarak söylenenlerden hangileri doğrudur demiş. bir. Tür içi çeşitliliğe neden olan durum mayoz bir aşamaları içerisinde gerçekleşir. Şimdi tür içindeki çeşitliliğe sebep olan şey neydi? Parça değişimi. Yani crossing over. Bakalım arkadaşlar, parça değişimi, bakın mayoz bir bu kısım. Burada parça değişiminin gerçekleştiğini görüyoruz. E o zaman bu mayoz birde bir doğru. Kromozom sayısı mayoz bir sonunda değişmez. Fakat mayoz iki sonunda yarıya iner demiş. Hayır arkadaşlar. Kromozom sayısı mayoz birde zaten yarıya iniyor. Bakın görüyor musunuz burada? Bak burada dört tane çarpı vardı. Burada ikişer ikişer ayrıldı. Yani kromozom sayısı zaten mayoz birde yarıya inmişti. üç. D N A eşlenmesi hem mayoz bir öncesinde hem de mayoz iki öncesinde olmak üzere iki kez gerçekleşir. Hayır, bir kez gerçekleşir. Bu da sadece mayoz birde olur. Bu yüzden üç de gitti. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Üçüncü soru. Görselleri verilen canlıların sahip olduğu kromozom sayıları parantez içinde belirtilmiştir. Bu canlıların üreme ana hücrelerinde gerçekleşen mayoz bölünme sonucu yumurta hücreleri oluşuyor. Yukarıdaki dört farklı yumurta hücresi için söylenenlerden hangisi doğrudur? Bakın, üreme ana hücrelerinde gerçekleşen mayoz bölünme sonucu. Mayoz sonucunda kromozom sayısı ne oluyordu? Yarıya iniyordu. Evet, o zaman domatese bakalım. yirmi dörtmüş. O zaman domatesin üreme hücrelerinde on iki kromozom olacak. Sirke sineğinde dört, erikte yirmi dört, güvercinde sekiz, patateste yirmi dört, soğanda ise sekiz olacakmış. Bakalım o zaman yirmi dört olan kim arkadaşlar? Ya erik ya patates olacak. Bir ya eriktir ya patates. ikiye bakıyorum. on altıymış. on altı olan var mı? Yok. üçe bakıyorum. on ikiymiş. Bu sadece domates de var. O zaman üç domates. dörde bakıyorum sekizmiş. Ya güvercin ya soğan.
Şimdi seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. Bir numaralı yumurta hücresi domates bitkisine ait olabilir. Hayır, bir numara erik ya da patatese ait. Yanlış. iki numaralı yumurta hücresi görselleri verilen hiçbir canlıya ait olamaz. Evet, bunun için çünkü üreme ana hücresinin otuz iki olması gerekiyordu. Bakın burada otuz iki kromozoma sahip bir canlı yok. Bu yüzden B doğru. C. üç numaralı yumurta hücresi görselleri verilen hayvanlardan birisine ait olabilir. üç numaraya baktığımda domates demiş, hayvanlar değil bitkilerden birine ait olabilir. Bu yüzden yanlış. D. dört numaralı yumurta hücresi kesinlikle görselleri verilen bitkilerden birisine aittir. E, soğan olabilir mi? Evet, olabilir arkadaşlar. Çünkü görselleri verilen bitkilerden birisine aittir diyor. Ama kesinlikle diyor. Burada yanlış olan kelime bu. Çünkü güvercin de olabilir bu. Bir hayvan da olabilir. Hayvan da olabilir diyeceğiz. Bu yüzden yanlış. Cevabımız Bursa seçeneği çıkıyor. dört. Yanda mayoz bölünme aşamaları verilmiştir. Verilen şemada parça değişimi olarak belirtilen evrede homolog kromozomlar birbiri üstüne kıvrılarak parça değiştirirler. Yani babadan gelen kromozomdaki genlerin bazıları anneden gelen kromozomla değişir. Bir anlamda canlıya ait anneden ve babadan gelen genler harmanlanmış olur. Buna göre aşağıda söylenenlerden hangisi yanlıştır demiş. Parça değişimi sayesinde tür içinde çeşitlilik sağlanır. Evet, zaten tür içerisindeki çeşitliliği sağlayan şey parça değişimidir. B. Mayoz bölünme sonunda oluşan dört hücre parça değişimi sayesinde kalıtsal olarak birbirinden farklılık gösterir. Evet arkadaşlar, bakın birbirlerinden farklılık gösterecek. Zaten mayoz bölünmedeki amaç kalıtsal çeşitliliği sağlamaktı. Oluşan dört hücrenin de kromozomlarını inceleyin arkadaşlar, birbirinden farklı. Ve aynı zamanda ana hücreden de farklıdır. Bu yüzden B doğru. C'ye bakalım. Parça değişimi yalnızca eşeyli üreyen canlıların üreme ana hücrelerinde meydana gelir. Evet, çünkü eşeyli üremede gerçekleşen bölünmedir mayoz. Bu yüzden doğru. Parça değişiminin sonuçlarından birisi de oluşan eş, eşey hücrelerinin kromozom sayısının aynı olmasıdır demiş. Burada şimdi arkadaşlar, çünkü parça değişiminin sonuçlarından birisi diyor bakın. Burada eşey hücrelerinin kromozom sayısının aynı olması parça değişiminden değil, neyden kaynaklıdır? Kromozom sayısının yarıya inmesinden kaynaklıdır. Kromozom sayısı yarıya iner. Bu sayede de <clears throat> tür içi kromozom sayısı Sabit kalır. Aynı olmasından kaynaklı değil, yarıya inmesinden kaynaklı. Bu yüzden D yanlış olacak. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Yanda dişi bir solucanın vücudunda gerçekleşen mayoz bölünme evrelerinden birisi verilmiştir. Gözlemlenen mayoz bölünme evresinden yola çıkarak söylenen çıkarımlardan hangileri yapılabilir? bir. Solucan iki N eşittir iki kromozoma sahip bir canlıdır demiş. Bakın bizde verilen şey mayoz bölünme evrelerinden birisiymiş bakın. Buradan yola çıkarak yapacağız biz bunu. Hangisi yapılabilir? E bakıyorum burada iki e, <clears throat> bölündükten sonra birer kromozoma ait olacak. Yani birer kromozoma sahip olacak. O zaman iki N eşittir iki kromozoma sahip bir canlıdır diyebilir miyim ben burada? Evet diyebilirim. Çünkü bölünmeden önce demek ki bunlar birlikteymiş. Homolog kromozomlar. E bu iki kromozoma sahip olduğunu gösterir bölünmeden önce. Görselde verilen evre mayoz birde gerçekleşir demiş. Şimdi bunu bilebilir miyiz arkadaşlar? Hayır. Çünkü mayoz birde yarıya iniyor evet ama mayoz ikide de aynı görsel meydana geliyor. Bu yüzden kesin olarak bilebileceğimiz bir şey değil. Bu evrede kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması kromozom sayısında değişikliğe neden olabilir demiş. Sadece bu evreye bakarak bu yorumu yapamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Adana olacak. altı. Aşağıda mayoz bölünme evreleri numaralandırılmıştır. Mayoz bölünmede gerçekleşen durumlar düşünüldüğünde hücre içindeki kromozom sayısının değişimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı ne oluyordu? Yarıya iniyordu. Peki bu nerede gerçekleşiyordu? Çünkü mayoz bölünme arkadaşlar iki evreden oluşuyordu ve bu mayoz birde gerçekleşir. Kromozom sayısının yarıya inmesi lazım. Bakın dört tane, dört, dört. Gördünüz mü? Burada başlangıçta da dört. Burada iki, iki. Bakın o şekilde de devam ediyor zaten. Gördünüz mü? Bakın buralarda ayrıldıktan sonra yine aynı şekilde devam edecek. Bu yüzden üçten dörde geçerken arkadaşlar kromozom sayısının yarıya indiğini görüyoruz. Bakın burada altıncı evreye kadar sabit tutmuş. Burada üçüncü evreden sonra bakın yarıya düşmüş ama altıda da düşmüş. Hayır. Kromozom sayısı yarıya inecek. Bir kere o da mayoz birde gerçekleşecek. Bakıyorum burada üçten sonra yarıya düşmüş ve sabit bir şekilde gitmiş. İki katına çıkma döllenmede oluyordu. Bu yüzden Denizli'de gitti. Cevabımız ne oluyor? Ceyhan seçeneği oluyor.
yedi. Katır bir erkek Katır erkek bir eşekle dişi bir atın çiftleşmesi sonucu oluşan güçlü bir binek hayvanıdır. Katır kısır bir hayvan olduğu için kendi yavruları olmaz. Eşeğin kromozom sayısı altmış iki, atın kromozom sayısı ise altmış dörttür. Buna göre aşağıda yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye söylemiş bize. A. Oluşan sperm hücresinde otuz bir kromozom, çünkü mayoz bölünme sonucunda gerçekleşiyordu. Şuraya yazalım. Mayoz sonucunda gerçekleşiyordu ve mayozda üreme hücreleri kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadardı. O zaman bize erkek bir eşek diyor. Mayoz bölünme sonucu sperm oluşacak. Dişi bir at diyor. Değil mi? E, eşeğin kromozom sayısı altmış ikiymiş. Mayoz bölünme sonucu oluşan spermin o zaman otuz bir, yarıya düşecek. E, atın kromozom sayısı altmış dörtmüş. Yarıya düşecek, yumurta hücresinin otuz iki kromozomu olacak. otuz bir kromozom oluşan yumurta hücresinde ise otuz iki kromozom vardır. O zaman yedi de Adana doğru. Oluşan zigot hücresi altmış üç kromozomlu olacağı için katırın kromozom sayısı da altmış üçtür demiş. Evet arkadaşlar, çünkü otuz bir kromozom babadan, otuz iki kromozom da anneden geliyor. Toplamda altmış üç kromozomu var. Sperm ve yumurta hücreleri mayoz bölünme sonucu oluştuğu için katır canlısında da çeşitlilik görülür demiş. Evet, çeşitlilik var çünkü arkadaşlar mayoz bölünme sonucu oluştuğu için ne olacak? İşte erkek veya kadın olduğunda birbirinin kopyası olmuyorsa, ki eşeyli üremede kopyası olmuyordu. Burada crossing over görüleceği için, yani parça değişimi görüleceği için çeşitlilik, kalıtsal çeşitlilik vardır. Katırın at ve eşekten farklı olmasını sağlayan unsur zigot hücresinin ard arda geçirdiği bölünmelerden kaynaklanır. Hayır, eşeyli oluşan her canlı mitozla büyür. Bu yüzden fark değildir. yedi Denizli olacak. sekiz. <clears throat> Bir insanın oluşum süreci yanda verilmiştir. İnsan kırk altı kromozomlu bir canlıdır. Bu durum asırlar önce, önce de böyleydi, asırlar sonra da bu şekilde olacak. Çünkü anne vücudunda üretilen yumurta hücresi ile baba vücudunda üretilen sperm hücresi n eşittir yirmi üç kromozom sayıdadır. Bu nedenle her yaşanan döllenmede oluşacak zigot iki n eşittir kırk altı kromozom olacaktır. Üreme hücreleri ne ile oluşuyordu? Mayoz. Mayoz bölünmede tür içi kromozom sayısının sabit kalması için Mayoz birde kromozom sayısı yarıya iner. kırk altı kırk altı oluşanlar yirmi üç yirmi üç birleşince döllenme ile birlikte bebekte iki n eşittir kırk altı kromozomlu oluyor. Buna göre insanın kromozom sayısının değişmeme nedenlerinden birisi söylenenlerden hangileri olabilir demiş. Homolog kromozomlar arasında e, parça değişimi gerçekleşmesi. Buradaki crossing over ne oluyordu arkadaşlar? Tür içi kalıtsal çeşitliliği sağlıyordu. Yani kızlar annesinin kopyası, erkekler de babasının kopyası değil. O yüzden bir olamaz. Bize kromozom sayısını söylüyor. Mayoz birin sonunda homolog kromozomların farklı hücrelere ayrılması demiş arkadaşlar. Bu olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü homolog kromozomlar ayrıldığı için kromozom sayısı yarıya düşüyor. Mayoz bölünme sonrası oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreden farklı olması demiş. E, bu da çeşitliliği sağlıyor. Bu da kalıtsal çeşitlilik. O yüzden bu olamaz. Kromozom sayısını soruyor bize. Kalıtsal çeşitliliği vermiş. Bu yüzden cevabımız Bursa olacak. Evet, mitoz mayoz test altıya geçtik. bir. Buna göre öğrencilerin hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur diye sormuş arkadaşlar bize. Hem mitoz bölünme evrelerinde hem de mayoz bölünme evrelerinde ortak olarak görünen olaylar nelerdir? Yukarıdaki öğretmenin sorduğu soruya bazı öğrencilerin verdiği cevaplar şu şekildedir demiş. D N A'nın kendini bir kez eşlemesi. Evet, çünkü mitozda zaten bir kere gerçekleşiyor bir aşamada. Ama mayozda iki aşamada gerçekleşen bir bölünme var. İki aşamada gerçekleşmiş olsa bile mayoz bölünmede ne oluyordu arkadaşlar? D N A kendini bir kez eşliyordu. Mayoz ikide tekrardan bir eşleme yoktu. O yüzden biri alabiliriz. Kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması, evet tam ortada diziliyorlardı, sonra ayrılıyorlardı. Homolog kromozomlar arasındaki parça değişimi, bu nerede görülüyordu? Mayoz bölünmede. Neyi sağlıyordu? Kalıtsal çeşitliliği sağlıyordu tür içindeki. Yani biz annemizin kopyası olmuyorduk. Erkek çocukları da babanın kopyası olmuyordu. Bu sadece mayoza ait bir özellik olduğu için üçü alamayız. Cevabımız bir ve iki olur. İkinci soru. Bir insana ait yumurta ana hücresindeki kromozom sayısının değişimi yanda verilmiştir. Bakın, yumurta ana hücresi mayoz geçirebilir.
Ama yumurta hücresi geçiremezdi. Dikkat edin arkadaşlar. Çünkü mayoz bölünme bir kere gerçekleşir ve sonucunda üreme hücreleri oluşur. Üreme ana hücresi mayoz bölünme geçirebilir. Evet, kromozom sayısı değişimi yanda verilmiş. Grafikte belirtilen durumlarla ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir demiş. Bakın birinci durumda kromozom sayısı yarıya inmiş. Bir de de veriyor. Kromozom sayısının yarıya düşmesi bir numaralı durumda mayoz bölünme gerçekleştiğini gösterir. Evet, çünkü mayoz sonucu kromozom sayısı yarıya düşer. iki. Kromozom sayısının iki katına çıkması iki numaralı durumda mitoz bölünme gerçekleştiğini gösterir. Kromozom sayısının iki katına çıkması için ne olması gerekiyordu? Döllenme. Çünkü annenin e, yumurta hücresinden N kromozom, babanın sperm hücresinden N kromozom sonucunda çocuk iki N kromozomlu oluyordu. Kromozom sayısı iki katına çıkmış oluyordu. O yüzden burada mitoz değil döllenme demesi gerekiyordu. iki yanlış. üç. Kromozom sayısının değişmemesi durumu. Kromozom sayısı ne zaman değişmez arkadaşlar? Tabii ki de mitoz bölünmede. Sabit kalırdı. üç numaralı durumda değişmemesi üç numaralı durumda döllenme gerçekleştiğini gösterir. Hayır, döllenme iki numaralıdaydı. Mitoz bölünme gerçekleştiğini gösterirdi. üç de yanlış. Bu yüzden cevabımız Adana olacak. üç. Mitoz ve mayoz bölünmeleri arasındaki bazı farklar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloda verilen bilgilere göre söylenenlerden hangisi yanlıştır? Bir hücre mayoz bölünme geçirdiğinde oluşan hücreler döllenme yaşamadığı sürece asla hücre bölünmesi gerçekleştiremezler demiş. Bakalım burada var mı arkadaşlar? Üreme hücrelerinin oluşumunu sağlar. Ana hücreden birbirinden farklıdır. Yarı iner. Dört hücre. Bak, üreme ana hücrelerinde görülür. Bir önceki soruda söylemiştik değil mi? Mayoz bölünme sonucu oluşan hücreler bir kez daha mayoz bölünme geçirmezler arkadaşlar. Bu yüzden doğru. B. <clears throat> Bir üreme ana hücresi mayoz bölünme geçirdiğinde genetik bakımından birbirinden aynısı dört yeni hücre oluşur demiş. Bakın genetik yapısı ana hücreden ve birbirinden farklıdır. Farklı olacaktı. Bu yüzden Bursa yanlış. C. Mitoz bölünme sonucu oluşan hücrelerin genetik yapısının değişmemesi tek hücreli canlılarda kalıtsal devamlılığı sağlar. Evet arkadaşlar, kalıtsal çeşitlilik mayozda görülüyordu. Kalıtsal devamlılık yani birbirinin aynısı oluşması mitozda gerçekleşiyordu. Çünkü kromozom sayısı sabit kalıyordu. Bak, oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreyle aynıydı.
Mitoz ve mayoz bölünme ortak olarak yalnızca eşeyli üreyen canlılarda görülür demiş. Evet, ortak olarak demiş çünkü. Eşeyli üreyen bir canlının kolunda bir kesik olduğunda oradaki hücreler mayoz bölünme geç, e, mito pardon, mitoz bölünme geçirerek orayı tekrardan oluşturabiliyordu. Bu yüzden arkadaşlar doğru diyeceğiz. Cevabımız da Bursa olacak. dört. Bir üreme ana hücresinin ard arda geçirmiş olduğu bölünmeleri gösteren bir tablo hazırlanacaktır. Verilen tablonun doğru olabilmesi için soru işaretiyle gösterilen bölümlere sırasıyla eklenmesi gereken görseller seçeneklerden hangisindeki gibi olabilir demiş. Baktığımızda arkadaşlar mitoz bölünme sonucunda oluşacak önce, değil mi burada? E, mitoz bölünme sonucunda kaç yeni hücre oluşuyordu? Mitozda iki yeni hücre oluşur. Yani iki tane hücre olması lazım. iki tane var olur. iki tane var olur. Bir tane var gitti. dört tane var mayozda olur gitti arkadaşlar. Sonra tekrar mitoz geçiriyor. Her biri mitoz geçirirse iki yeni hücre oluşmuştu. Her, hepsi iki, e, ikisi de ikişer tane oluşturacak. Toplam dört tane doğru. dört hücrem var bakın burada. Mayoz bölünme geçiriyor. Her bir hücreden dört hücre oluşuyordu. Bakın şuraya çiziyorum. dört tane hücrem var. Bunlar mayoz geçirecek. Her birinden dörder tane yeni hücre oluşacak. Yani toplamda kaç tane olması gerekiyor? on altı hücre. iki, dört, altı, sekiz tane burada. O yüzden gitti. dört, sekiz, on iki, on altı. Ceyhan olacaktı cevabımız. beş. iki N eşittir kırk sekiz kromozomlu bir maymunun sahip olduğu hücrelerin mitoz ve mayoz hücre bölünmelerine ait örnekler, örnekleri aşı, yandaki gibidir. Mitoz ve mayoz bölünme evreleri için söylenenlerden hangileri doğrudur demiş bize. Her iki bölünmede de başlangıçta D N A kendisini eşler. Evet arkadaşlar, D N A kendini illa eşleyecek. Her bölünmenin başında. O yüzden bir doğru. Mayoz ikide gerçekleşen bölünme aşamaları mitoz bölünme gibi gerçekleştiği için kromozom sayısında değişikliğe neden olmaz. Evet, gerçekleşen mitozla mayoz arasındaki farklardan gerçekleşen parça değişimi ve kromozom sayısının yarıya inmesi mayoz birde gerçekleşir. Mayoz iki aynı mitoz gibidir demiştik. Bu yüzden iki de doğru. üç. Mayoz birde gerçekleşen parça değişimi mitoz bölünmede görülmediğinden dolayı. Mitoz bölünmede genetik çeşitlilik gözlenmez. Evet. Çünkü mitozda birebir aynısı.
hücreler oluşur. Ama mayozda kalıtsal çeşitliliği sağladığı için farklı, birbirinden farklı ve ana hücreden farklı hücreler oluşur. üç de doğru olduğu için cevabımız Denizli olacak. altı. Bir aslanın yaşam döngüsü aşağıda gibidir. Aşağıdaki gibidir. Görselde yalnızca sperm ve yumurta hücrelerinin kromozom sayıları verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangisi yanlıştır demiş. bir. Aslanlarda tür içi kromozom sayısının korunması hem bir numaralı hem de iki numaralı durumun gerçekleşmesinden kaynaklanır. Evet, çünkü bakın bunlar nedir? Üreme hücresi. E, üreme hücreleri nasıl oluşuyor burada arkadaşlar? Mayoz bölünme sonucunda. Mayoz bölünmede ne var? Kromozom sayısının sabit kalması için yarıya inmesi durumu var. Bu nedenle bir doğru. bir numaralı değişim mayoz bölünme, üç ve dört numaralı değişimler ise mitoz bölünme ile gerçekleşmiştir. Biri söylemiştik zaten, üreme hücreleri oluştuğu için mayoz bölünme. iki de bakın mayoz bölünme sonucu oluşan üreme hücrelerinin çekirdeklerin üst üste gelmesiyle gerçekleşen döllenme gerçekleşiyor. Buradan sonra zigot, döllenmiş yumurtaya zigot diyoruz. Buradan sonrasında ise arkadaşlar mitoz bölünmeler geçirerek çok hücreli canlılarda mitoz bölünme büyüme gelişmeyi sağlıyordu. Yaraların onarılmasını sağlıyordu. Burada da büyüme gelişmeyi sağlıyor. Bu yüzden iki de doğrudur diyeceğiz. üç. Zigot hücresinin yetişkin bir aslan haline gelmesi ard arda geçirmiş olduğu mayoz bölünmeler sayesinde olur demiş. Tabii ki de mayoz değil. Bir kere ard arda mayoz geçiremezsin. Büyümeyi sağlayan arka, büyümeyi sağlayan mitoz bölünme sayesinde olur diyeceğiz. Bu yüzden üç yanlış, cevabımız Bursa olacak. yedi. A ve B hücreleri aynı insana ait farklı üreme ana hücreleridir demiş. Bakın aynı insana ait farklı üreme ana hücreleri. kırk altı kromozomlu A üreme ana hücresinin bölünmesi sonucu kırk altı kromozomlu iki yeni hücre oluşuyor. O zaman burada arkadaşlar ne var? Mitoz var. Çünkü mitozda kromozom sayısı sabit kalır. kırk altı kromozomlu B üreme ana hücresinin bölünmesi sonucu yirmi üç kromozomlu dört yeni hücre oluşuyor. Bu nedir? Mayoz. Hem dört yeni hücre oluşuyor hem de kromozom sayısı bakın yarıya inmiş. Buna göre aşağıda söylenenlerden hangisinin doğruluğu kesin değildir? A. Üreme ana hücreleri hem mitoz bölünmede hem de mayoz bölünme geçirebilen hücrelerdir. E bize vermiş. Hepsi bak A'da B'de üreme ana hücresi. O zaman mitoz da geçirir, mayoz da. B, A hücresinin bölünmesi sonucu oluşan hücrelerin kalıtsal özellikleri B hücresiyle aynıdır demiş.
Bunu bilebilir miyiz arkadaşlar? Bilebiliriz. Çünkü bunlar aynı canlının hücreleridir ve ikisi de bölünme geçirmeden önce. Mitozda bölünme geçirdikten sonra diyor sonucu oluşan hücreler diyor. Evet ama mitozda zaten kalıtsal çeşitlilik yok. Bu yüzden A hücresi ve oluşan hücrelerin kalıtsal özellikleri birbirine eşit olduğu için oluşan hücrelerde B hücresiyle aynı kalıtsal özelliği gösterirler. A ve B üreme ana hücreleri erkek bireyde olduğu için sperm ana hücresi olarak adlandırılır demiş. Erkek bireyde ise evet sperm ana hücresi olarak oluşabilir. Üreme ana hücrelerinin geçireceği tüm bölünme türlerinde kromozom sayısı yarıya iner. Hayır. Mitozda yani A hücresinde sabit kalmış. Bu yüzden yedi denizli olacak. sekiz. iki N eşittir dört kromozoma sahip bir canlının mitoz bölünme ve mayoz bölünme evrelerinden bazıları aşağıda verilmiştir. Görsel hazırlanırken bir hata yapılmıştır. Buna göre bu hatanın düzeltilmesi için söylenenlerden hangisinin tek başına yapılması yeterlidir demiş. Bakalım arkadaşlar mayozdan ve mitozdan. Şimdi mitozda bakalım. Evet oluşmuş. Ama bakın burada arkadaşlar üst üste gelmiş. Şurada bir ne var? Parça değişimi. Ama bu mitozda değil, mayozda gerçekleşiyor. Buradaki normal olmuş. Normalde burada üst üste gelerek parça değişiminin olması gerekiyordu. Yani iki numaralı görseller yer değiştirmeli. Mitoz ve mayozun değiştirmesine gerek yok arkadaşlar. Çünkü sadece ikinci evrelerde sıkıntı var. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar, ünite değerlendirme testini de bir sonraki videoda anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.